İbrahim Ethem Hazretleri bir gün hamama girmek istedi. Hamamcıya param yok, hamama girmeme müsaade etmez misiniz diye sordu. Hamamcı parasız hamama girilmez diyerek hamama sokmadı. İbrahim Ethem Hazretleri ısrar ettiyse de hamamcı kabul etmedi. Boynu bükük olarak hamamdan ayrılan İbrahim Ethem Hazretleri öyle bir bağırış bağırdı ki yer gök çın çın öttü. Bu sesi duyan halk ağlamakta olan İbrahim Ethem Hazretlerinin başına toplanıp bu kadar feryada hacet yok, hamam parasını biz verelim de ağlama dediler. İbrahim Ethem Hazretleri toplanan kalabalığa şöyle seslendi. Ey ahali! Siz benim hamama giremediğim için mi ağladığımı sanıyorsunuz? Ben hamama giremediğim için ağlamıyorum. Beni dünyadayken parasız hamama bile sokmuyorlar. Ya ahirette de senin cennete girecek bir amelin yok diye kapıdan geri çevrilirsem benim halim ne olur diye ağlıyorum. Çünkü salih ameli olup oraya girmeyi hak etmeyenleri içeri sokmayacaklar buyurdu.